Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Gözlerinizden öpüyorum. Bugün coğrafya dersi dünyadaki iklim tipleri üzerinde duracağız. Değerli öğrencilerim, kanalımızdaki diğer ders konuları ve yazılı videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Değerli öğrencilerim, bu arada kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi konumuza hemen geçelim isterseniz. Konumuz neydi? Dünyadaki iklim tipleri. Değerli öğrencilerim, iklim elemanlarının ayrı ayrı gösterdiği özellikler çok farklı iklim tiplerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Yeryüzünde görülen iklim tiplerinin belirlenmesinde iklim elemanlarından sıcaklık ve yağış koşulları önemli rol oynar. Dünyanın hemen her bölgesinin kendine has bir iklimi bulunmaktadır. Fakat benzer iklim özelliklerine sahip alanlar büyük iklim kuşaklarını oluşturur. Yüzlerce kilometre karelik alanları etkileyen büyük iklim gruplarına makro klima adı verilir. Makro klima alanları içinde farklı özellikler sergileyen küçük alanlara ise mikro klima. Değerli öğrencilerim, sıcak, ılıman ve soğuk olmak üzere 3 gruba ayrılan iklimlerin sınıflandırılmasında sıcaklık koşulları, yağış miktarı ve rejim gibi ölçütler kullanılır arkadaşlar. Arkadaşlar, soğuk kuşak 60 derece ile 90 derece enlemleri arasında görülür. Sıcaklık ortalamaları düşüktür. Yıllık yağış miktarları azdır. Ilıman kuşak ise 30 derece ile 60 derece enlemleri arasında görülür. 4 mevsim belirgin olarak yaşanır. Cephe yağışları görülür. Hatırlayın, bir önceki dersimizde cephe yağışlarına değinmiştik. Sıcak kuşak ise değerli öğrencilerim 0 derece ile 30 derece enlemleri arasında görülür. Yani ekvatordan başlayarak 30 dereceye kadarki bölümde görülür. Güneş ışınlarını yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla alır. Yıllık sıcaklık ortalamaları 20 santigrat derecenin üzerindedir. Yıllık sıcaklık farkları ise düşüktür. Peki sıcak kuşak nerelerdir? Muson iklimi, ekvatoral iklim, çöl iklimi, savan iklimi. Bunlar sıcak kuşağı oluşturur. Ilıman kuşağı ise sert karasal iklim, Akdeniz iklimi, ılıman karasal iklim yani step iklimi ve okyanusal iklim oluşturur. Soğuk alanı ise, soğuk kuşağı ise tundra iklimi, kutup iklimi, oluşturur. Bu da 60 derece ile 90 derece arasındadır. Ve değerli öğrencilerim, muson iklimine biraz değinirsek, muson iklimi de Güney ve Doğu Asya'da muson rüzgarlarının etkili olduğu alanlarda görülür. Güney Hindistan, Güney Çin, Tayland, Vietnam, Japonya ve Mançurya gibi bölgelerde etkili olan iklim türüdür. Muson ikliminde de yıllık ortalama sıcaklık 15 ila 20 santigrat derece civarıdır. Yıllık sıcaklık farkı ise 10 santigrat derece civarındadır. Yazları yağışlı, kış ayları ise kurak şekilde karşımıza çıkan bir durumdur. Ve doğal bitki örtüsü de kışın yaprağını döken muson ormanlarıdır. Yağışların azaldığı dönemde de savanlara da ne yapılmaktadır? Rastlanmaktadır bu iklimde. Ve çöl iklimine biraz da değinelim. Çöl iklimi ise dönenceler çevresinde Asya ve Kuzey Amerika'da karaların iç kısımlarında ve Güney Amerika'nın güneyinde görülür. Dinamik, alçalıcı hava hareketlerinin etkisinde kalınması ve nem açığının görülmesi, deniz etkisinden uzakta yer alınması, yüzey suları ve nem yetersizliği gibi faktörlerin bir araya gelmesi de çöl ikliminin en önemli özelliğidir. Bu iklim türünde yıllık ortalama sıcaklık 30-35 santigrat derece civarıdır. Nem azlığından dolayı da günlük sıcaklık farkı çok yüksektir. Yaklaşık 30 ila 50 santigrat derece arasında gün içi sıcaklık değerleri ne yapılmaktadır? Değişmektedir. Böylesine büyük sıcaklık farkı fiziksel parçalanmaya da ne yapmaktadır? Meydan vermektedir. Peki bir de ılıman kuşak iklimlerine şöyle bir göz atalım. Dört mevsimin belirgin yaşandığı ılıman kuşak iklimlerinde yıllık sıcaklık farkları fazladır değerli öğrencilerim. Bu kuşaktaki başlıca iklimler Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, ılıman karasal step iklimi ve sert karasal iklimdir. Şimdi gelin Akdeniz ikliminin özelliklerine kısaca değinelim. Her iki yarım kürenin 30 derece ve 40 derece enlemleri arasındaki kıyı bölgelerinde etkili olan iklim türü Akdeniz iklimidir. Bunun yanında Kuzey Amerika'nın Kaliforniya kıyılarında, Güney Amerika'da Şili'nin orta kesimlerinde, Portekiz'in güneyinde, Afrika'nın güneyinde, Kap bölgesinde, Avustralya'nın güneydoğu ve güneybatısında da bu iklimin etkilerini görürüz. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. En fazla yağışın kışın, en az yağışın ise yazın görüldüğü ortadadır. Yıllık yağış miktarı ise 600 ila 1000 milimetre arasında değişmektedir. Yağışlar çoğunlukla yağmur şeklindedir ve cephesel kökenlidir. Ve bu bölgenin, bu Akdeniz ikliminin etkin olduğu bölgelerde yağışın yeterli düzeyde olduğu orta yükseklik yamaçlarında iğne yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlara da ne yapılır? Rastlanır kıymetli öğrencilerim. Okyanusal iklime gelelim şimdi de değerli öğrencilerim. Genel olarak okyanusal iklim 30 derece ve 60 derece enlemleri arasında karaların batı kıyılarında görülür. Okyanusal iklimin oluşmasında batı rüzgarları, sıcak okyanus akıntıları ve cephe yağışlarının etkisi belirleyicidir. Avrupa'nın batısında, Kuzey Amerika'nın kuzeybatısında, Şili'nin güneyinde, Avustralya'nın kuzeydoğusunda ve Yeni Zelanda'da da etkili olur. Yazların serin, kışların ise ılık geçtiği okyanusal iklimde yıllık ortalama sıcaklık 10 ila 15 santigrat derece arasında değişir. Yıllık sıcaklık farkı ise 15 ila 20 santigrat derece civarındadır. Yıllık yağış miktarı 1000-1500 milimetre civarındadır. Yağış rejimi düzenlidir. Yıl boyu yağış almakla birlikte en fazla yağış sonbaharda görülür kıymetli öğrencilerim. Doğal bitki örtüsü olarak da geniş ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşan karışık ormanlardır. Ormanların tahrip edildiği alanlarda ise çayırlar bulunur değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, bir diğer iklim tipi de ılıman karasal iklim. Diğer adıyla step iklimi. Step iklimi orta kuşak karalarının iç kısımlarında, etrafı dağlarla çevrili alçak yerlerde görülen ılıman karasal iklimdir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, Arjantin, Avustralya gibi ülkelerde, Asya'nın orta kesimleriyle Afrika'nın güney kesimlerinde etkili olur. Ayrıca arkadaşlar Afrika'da savan iklimi ile çöl iklimi arasındaki geçiş bölgelerinde ve Güney Amerika'nın güney kesimlerinde de görülmektedir. Ilıman karasal iklimde yazlar çok sıcak ve kışlar soğuktur. Aynı zamanda yazlar kuraktır. Yıllık sıcaklık ortalaması 8 ila 12 santigrat derece, yıllık sıcaklık farkı ise 15 ila 30 santigrat derece civarındadır. Doğal bitki örtüsü yağışlı dönemde yeşeren, kurak dönemde ise sararıp step veya bozkır adı verilen otçul ot topluluklarıdır kıymetli öğrenciler. Ve bu arada şunu unutmamanızı istiyorum. Ilıman karasal iklim bir geçiş iklimi özelliği gösterir. Savan ikliminden çöl iklimine, çöl ikliminden Akdeniz iklimine, Akdeniz ikliminden karasal iklime geçiş gibi arkadaşlar. Yani bir geçiş özelliği gösteren iklim çeşittidir. Bir diğer iklim çeşidi ise sert karasal iklimdir değerli öğrencilerim. 30 derece ile 65 derece enlemleri arasında karaların deniz etkisinden uzak iç kısımlarında ve kıtaların doğu kıyılarında görülen sert karasal iklim Sibirya, Kanada ve Doğu Avrupa'da etkili olur. Yazlar kısa ve serin, kışlar ise oldukça uzun, soğuk ve serttir. Sıcaklık ortalaması da yıllık 0 ila 10 santigrat derece arası değişir. Sıcaklık farkı ise yıllık 20 ila 40 santigrat derece arasıdır. Doğal bitki örtüsü tayga, diğer adıyla boreal adı verilen iğne yapraklı ormanlardır. Demek ki arkadaşlar sert karasal iklimin bitki örtüsü neymiş? Tayga. Diğer adı ne? Boreal. Evet. Bunlar da nasıl bitki örtüleri? İğne yapraklı bitki örtüleridir. Ve değerli öğrencilerim, soğuk kuşak iklimlerine gelirsek, soğuk kuşakta da tundra iklimini öncelikle görüyoruz. 65 derece paralelleriyle kutuplar arasında görülen iklim tipi soğuk kuşak iklimleridir. Güney yarım kürede 65 santigrat ve 80 derece enlemleri arasında kara kütlesi bulunmadığı için tundra iklimi genellikle 65 derece ile 80 derece kuzey enlemleri arasında görülür. Tundra iklimi Kanada ve Sibirya'nın kuzey kesimleri, Avrupa'nın kuzey kıyıları, Grönland kıyı kesimleriyle orta kuşaktaki yüksek dağlarda etkili olan bir iklim türüdür ve yıllık sıcaklık ortalaması 0 santigrat derecenin altındadır ve en sıcak ay ortalaması 10 santigrat dereceyi geçmez değerli öğrencilerim. Kış mevsimi sıcaklık değerleri ise eksi 40 ile eksi 30 arası değişir ve bu bölgede doğal bitki örtüsü tundra adı verilen ot topluluklarıdır. Ve bir diğer soğuk iklim çeşidi kutup iklimidir. Değerli öğrencilerim, buzullarla kaplı kutup bölgelerinde görülen kutup iklimi Kuzey Kutbu çevresinde, Grönland'ın iç kesimlerinde ve Antarktika kıtasında etkili olur. Sıcaklık ortalaması bütün yıl boyunca 0 santigrat derecenin altındadır ve sıcaklık değerleri eksi 40 derece ve hatta daha düşük seviyelere, 50'lere kadar iniyor ve yıllık sıcaklık farkı da 30 santigrat derece civarında. Bu bölgeler sürekli termik yüksek basıncın etkisinde olduğundan yağış tutarı oldukça düşük ve kar şeklindedir. Ortalama yağış 150-200 mm civarındadır. Doğal bitki örtüsü yoktur çünkü buzlarla kaplı bir alandır değerli öğrencilerim. Evet, değerli öğrencilerim, böylelikle iklim konusu üzerinde durduk. Bir diğer dersimizde, sonraki dersimizde ülkemizde iklime geçeceğiz. Bu dersimizde dünya üzerindeki iklim konusu üzerinde durduk. Kanalımıza abone olduğunuz için, derslerimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızdaki diğer EBA TV videolarımıza, evde okul videolarımıza ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerinden ve videolar kısmına tıklayarak. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Şimdilik sizlere veda ederken hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.